Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, payı yok apansız inen akşamdan, bir kadeh, bir cigara dalıp gidene, seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Dedi ki evet, Leyla Erbil'e ben aşıktım. O heyecanla epey bir zaman yaşamış.
Tabii hapisten çıkmışın e, iş güç yok. Açlık, sefalet, yoksulluk içindesin. Bir sevgi, bir aşk var, olmuş, oluşmuş, başlamış, yeşermiş bir durum var o durumda. E, o da olmamış, yarım kalmış. Neye tutunacaksın? Yani neye tutunabilirsin? Buna tutunmuş.
Ya sanki böyle bir oldu bittiye geliyor ha. Yani insan onu onu tarif edemiyor. Bir oluyor, kayboluyor, gidiyor. Yani böyle bir iki üç yılın içerisinde bir devasa platonik bir aşk yaşanıyor. Sonra hayatına giriyor, geliyor Ankara'da hayatına giriyor. Acayip bir ilişki doğuyor. Çok e, derin bir ilişki doğuyor ama. Yani ölesiye bir ilişki doğuyor.
Ahmed Arif gözaltı, sonrası cezaevi, sonrasında sürgün döneminde o büyük aşkta yalnız kalıyor. Bir tarafı yolluyor, bir tarafı gidiyor.
Düşme, ölürüm, gözlerinden, gözlerinden olurum. Leylim leylim, ayvalar nar olanda, sen bana yar olanda, belalı başımıza dünyalar dar olanda.